Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Rehber öğretmenliğin atamalarıyla ilgili gerekli bilgileri öğrenmek istiyorsan doğru videodasın. Bu videoda son 5 yıl içerisinde ortalama kaç öğretmen atandı her yıl? Son 5 yılın ortalama atama puanları nedir? Son 5 yılın ortalama taban puanı nedir? İlk 50'ye girmek istiyorsan kaç net yapmalısın, kaç puan almalısın? Atansam yeter, neresi olursa olsun giderim diyorsan ortalama kaç puana, kaç nete ihtiyacın var? Şimdi bu videoda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, arka sayfaya geçelim. Arkadaşlar 2016 yılı içerisinde neler olmuş? İlk Şubat atamasında 1600 öğretmen atanmış ve 69-70 puanlara kadar arkadaşlar puanlar düşmüş. Ve bir daha böyle bir puan gelmemiş zaten de. Daha sonra 2016 arkadaşlar Haziran ayında bir sınav yapıldıktan sonra ilk Eylül atamasında 500 kişi atanmış ve puanlar birdenbire 10 puan yükselmiş arkadaşlar. 79 olmuş. 2017 yılında Temmuz ve Aralık aylarında toplam 800'e yakın öğretmen atanmış ve atama puanı 77 olmuş. 2018 yılında arkadaşlar ortalama 900 öğretmen atanmış. Tabi bunun ek ataması da var. O da 950 falan yapar toplamda. Atama puanları 80 arkadaşlar, hemen hemen 80 puan olmuş. 2019 yılında arkadaşlar 1000 1000 ortalama 2000 2200 tane öğretmen atanmış ve taban puanı 79 olmuş. Bu 2020 yılında ise arkadaşlar Ocak ve Eylül aylarında 1250 1300 toplamda 2600 yakın öğretmen atanmış ve atama puanları 77-78'lere düşmüş. Yıllık son 5 yılın ortalama atama sayısı her yıl arkadaşlar 1720 ve son 5 yılın atama taban puanları 79. Taban puanınız arkadaşlar sizin son 5 yıl 79. Eğer ki 2 atama yapılırsa 77-78'lere düşüyor. 2 atamada toplam 2000 tane öğretmen alınması lazım. Yani 2000 öğretmen alındığı zaman 79 civarına geliyor atama puanları. Şimdi ilk 50 sıralamaya girmek için alınması gereken ortalama puana biz 86 diyoruz arkadaşlar. İlk 500 sıralamaya girmek için alınması gereken ortalama puan 82 puan. Atansam yeter, neresi olursa olsun gideyim, yeter ki atanayım, başka bir şey istemiyorum diyorsan 80 puan almalısın. Tabi bu 80 puan arkadaşlar daha da aşağı düşebiliyor. Alım sayısına göre bu iş alım sayısına bağlı. Ama yıllık ortalama 20.000 öğretmen alınırsa, rehber öğretmen sayısı da 1000 küsur olursa arkadaşlar 80 puanı düşürmeniz lazım. İkinci bir atama yapılırsa 80 puanın altına düşecektir.
Şimdi geldik ilk 50 sıralamaya girmek için yapılması gereken ortalama netler nelerdir, onlardan bahsedelim. Arkadaşlar bunu direkt söyleyebilirim. Tüm öğretmenlik branşları içerisinde ilk 50'ye girmenin en zor olduğu bölüm rehber öğretmenlik. Zaten eşit ağırlığın en iyi öğrencilerinin rehber öğretmenliğe gittiğini biz buradan anlayabiliyoruz. Normalde burada bahsedilen netleri diğer herhangi bir branşta yapsanız alacağınız puan 86 değil arkadaşlar, 96 hatta 99. Hatta bazı öğretmenliklerde direkt 100 puan bile alabilirsiniz. Ancak rehber öğretmenlikte arkadaşlar ilk 50'ye girmek için 86 puan lazım ortalama. 86 puan içinde hemen hemen her şeyi yapmanız gerekiyor. Bu da arkadaşlar en iyi eşit ağırlık öğrencilerinin rehberlik öğretmenliğine gittiğini buradan da direkt anlayabiliyoruz. Şimdi bakalım kaç net lazım? Genel yeteneğim 45. Genel yeteneğim iyi. Genel kültürüm arkadaşlar çok iyi 50. Eğitim çok iyi 70. Alanım da çok iyi 70 olursa arkadaşlar ancak 86 puan alıp ilk 50'ye girebiliyoruz. Genel yeteneğim mükemmel 50 net. Matematik 25, Türkçe 25 net, 50 net. Genel kültürüm yani yine iyi. Eğitim yine arkadaşlar iyi 70. ÖABT arkadaşlar alan yine 70 olması lazım. Buradan şu anlam çıkar. 5 tane genel yetenek, 6 tane genel kültüre eşit. Genel yeteneğim 45. Genel kültürüm yine 50. Eğitim arkadaşlar 3 net arttığı zaman alanı arkadaşlar biz 1 net azaltabiliyoruz. Yani bir alan 3 eğitim, hatta 4 eğitimdir diyebiliriz. Genel kültür 49, genel yetenek 49, genel kültür 50, eğitim 75. Neredeyse her şeyi full'e yakın yaptınız. Alan arkadaşlar 67 net yapsanız da olabiliyor. Ama buradan biz ne anlam çıkarabiliyoruz? Bakın genel kültürü 6 net arttırmışız buradan. Eğitim 5 net artmış, yaklaşık 11 net arttırmış. Şuradan 1 net kaybetmiş sadece. Yani 10 net arkadaşlar neye eşit? 3 tane alana eşit. 3,5 tane net bir alana denk. Bunların ortalama 3,5 neti bir alan yapıyor arkadaşlar. ÖABT full'e yakın. Eğitim full'e yakın olursa arkadaşlar burayı 42, 43, 85 net yapsanız da olabiliyor. Gerçekten yani Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. İlk 50'ye girenlere tebrik ediyorum. Diğer branşlara ilk 50'ye girmek yine kolay da rehber öğretmenliğinde ilk 50'ye girenlerin gerçekten tebrik üstüne tebrik etmek lazım. İlk 500 sıralamaya girmek için yapılması gereken ortalama netler. Arkadaşlar ilk 500 için de ortalama 82 puan demiştik. Bunu da yapmak da diğer branşlarda bu netleri yapsanız inanın yine 92 puan alırsınız. Siz de 82 puan.
Bakıyoruz. Genel yetenek 40, genel kültür 41, eğitim 70 ise 66 tane ÖABT arkadaşlar ilk 500'e girebiliyoruz. Genel yetenek arttırdık, genel kültürü arttırdık, eğitim arkadaşlar sabit bıraktık. Alandan 3 net arkadaşlar fire verebiliriz. Yani 5 net genel yetenek, 4 net genel kültür, 9 tane arkadaşlar genel yetenek, genel kültür puan neti, 3 tane alan netine eşit. Yani bir alan 3 tane genel kültür veya 3 tane genel yetenek netine eşit. Sizlerde arkadaşlar en az puanı genel eğitim veriyor. Daha sonra genel kültür veriyor. Daha sonra genel yetenek, daha sonra en yüksek puan alan. Yani alandan sonra genel yeteneği iyi yaparsanız arkadaşlar puanlarınız daha fazla gelecek. Ve alanımız yüksek, eğitimimiz yüksekse 35'e 35 en az 70 net yapmamız lazım. Daha sonra arkadaşlar bizim eğitimimiz kötü. Alanımız 70 net. Genel kültür 45 net, genel yetenek 35 netse yine ne yapabiliyoruz arkadaşlar? İlk 5'e girebiliyoruz. Şahsen rehber öğretmenliğine hazırlanan bir kişi olsam ben genel yetenek ve genel kültür arkadaşlar çok iyi çalışırım. Yani rehber öğretmenlikte şu alanı yapamasam bile düz memurluğa direkt gidersiniz. Zaten burayı 90 net yapan bir kişinin ortalama 90 puanı var. İstediği memurluğa gidebilir zaten. Şahsi fikrim, genel yetenek ve genel kültüre çalışın arkadaşlar. Burayı kaçırsanız bile düz memurluğa gidersiniz. Öğretmenlikten daha iyi olan düz memurluklar da var. Onu da söyleyelim yani. Atansam yeter, neresi olursa olsun gideyim diyorsanız yapmanız gereken netlerden bahsedelim. Yine bu da arkadaşlar ortalama 80 puan demiştik. Yine atanmak için de oldukça yüksek netlerimiz lazım. Moral bozmak gibi olmasın ama 40 net genel yetenek, 44 net genel kültür, 65 net eğitim, 62 tane ÖABT arkadaşlar atanmak için yeterli. Alanımız arkadaşlar en az 58 olsa, eğitimimiz yüksek olsa buraları 45 45 90 yapmamız lazım. Alanımız arkadaşlar 58. Eğitim arkadaşlar o da 65 ise buraya arkadaşlar 94 net yapmanız lazım. Yani P3 puanınızın, normal memuriyet puanınızın 93-94 olması da lazım. Zaten bu netleri yapsam arkadaşım ben havaalanında bir memurluğa gidebilirim. Onu da söyleyeyim. İlla ki rehber öğretmenliğe gitmek zorunda değilim. Bu netleri yapıyorsam zaten. ÖABT arkadaşlar 68 ise iyi ise, eğitim arkadaşlar 65 netse burayı 67 netlere kadar düşürebiliyoruz. Yani alanımız çok yüksekse burayı arkadaşlar bir alan kadar yapsak, 67 tane yapsak yeterli olabiliyor. Bu videoda burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah iyi sonuçlar alırsınız.